Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ee, e, böyle bir video çekeceğiz. E, bu arada arkadaşlar, eğer videoya iki yüz like gelirse e, Melon Sandbox'un devamı gelecek. E, abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Siz abone oldukça ben de daha fazla çekiyorum arkadaşlar. E, o zaman başlayalım. Uf ya vallahi. Vallahi bıktım, gene öldüreceğim ya. Neyse çok hareket etmeyin de bu e, diğer e, Melon Sandbox oyuncuları anlamasın. Şimdi sıkacak bana. Aa, bıktım bu işten, bıktım bıktım. Ya uf ya, vallahi bıktım ya. Ne zaman sıkacak acaba? Aslında ben buradan kaçabilirim lan. Allah Allah. Deneyim bakalım. Uuu, bıktım artık. Uuu. Oh, oh. Sonunda kurtuldum. Sonunda kurtuldum. O sırada oyuncu. Aa lan. Aa, yeni güncellemeyle galiba yirmi yedi nokta beşte bunları. Aa. Aha sıkıyor. Lan. Ne oluyor? Eh, eh, eh. Ne oluyor? Ah, oyuncunun sesi geliyor. Saklanmam lazım. Saklanmam lazım. Ama ben her yerde görüyor ki. Ee, şöyle saklansam. Aha, hareket ediyor bu artık. Aa, yeni güncellemeyle hareket ediyor. Oha. Allah ya, ne yeni güncellemesi ya. Bu adamlar benim N P C olduğumu düşünüyor ama ben aslında gerçekten normal bir karakterim. Şu an saklansam yok görünüyorum. Şurada çok da osurum geldi ya. Şuraya hemen araya osursam aslında İnşallah oyuncu durma, du, duymaz. Aha, aa, melonlara osurma özelliği gelmiş. Ya duydu ya. Eyvah, ne yapacağım şimdi, ne yapacağım? Allah Allah. Ee, şöyle şöyle. Aha, oynama tuşu. Neyse ben oynayayım bari. Hayır, basma oynama tuşuna. Oo, what okay. Aa, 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 hayır. Ha, oynama tuşu kırıldı. Basıyorum olmuyor. Basın, basıyorum olmuyor. Şu oynama tuşunu biraz çeksene lütfen. Duyuyor mu beni? Duyuyor mu? Allah Allah ya, ne yapıyor be? Oynama tuşunu sürükleyebiliyor mu? Aa, melon üstüne atacağım. Hayır, sakın atma. Atıyorum. Aa, Allah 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 Allah. Vallahi iyi ki pumpkin olmuşum. İyi ki melon. Melon? Ben melonu öldürecektim. Me melonu işkence yapacaktım ben. Nerede?
Nerede? Aa, saklanmam lazım. İnşallah beni görmez. Aa, Pumpkin geldi. Pumpkin, Pumpkin. Efendim, efendim. Ya sus çocuk, sus sus. Şey, sen hani Melon'u öldürüyordun ya me, e, ana menüde. Evet. Şey, Melon saklandı. Nasıl saklandı lan? Nasıl saklandı? Çocuk ya. Çocuk niye böyle yapıyorsun ya? Aa. Bak bak. Play tuşu kırıldı onun altında. Allah Allah Allah. Çocuk, çocuğu, çocuğun telefonuna virüs bulaştıracağım. Aa, şu hemen şurada, hemen şurada bomba. Şey bak bak. Gidiyor, gidiyor. Şuraya git. Gidiyorum, gidiyorum. Ben seni sürüklüyorum bak. Hop. Evet. Virüs, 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 virüs. Allah. Virüsü çok az kaldı. Yerimi söyleme. Basıyorum. Üç, iki, bir. Aha, virüs bulaştırdım. Telefonun çipi patladı. Ay Allah. Ay, yanıyor burası. Şuradan çıkarsam. Şimdi telefon içinden kaçmam lazım. Normal Melon Sandbox dünyasına dönmem lazım. Ne yapacağım?
Oo, anne telefonum bozuldu galiba.
Aha, sesleri bak azıcık geliyor gibi. Allah, ayağım da benim yamuldu ya. Şurada bir yerde Regeniniz falan var mı acaba? Allah Allah. Neyse.
Anne. Neredeyim ben? Aa, Melon Sandbox dünyası.
Aa, Melon. Çocuğum. Allah, çocuk geldi. Yan çocuğum yan.
Aa, anne.
Yan yan. Allah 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 Allah. No no. Aa, teslim ol, teslim ol. Allah. Ee, şey, teslim ol, çabuk teslim ol. Buradan kaçmaya çalıştın. A, çocuğun telefonunu mu bozdun? Çabuk. Çabuk hapishaneye. Aa, hayır hayır. Seni başka bir telefona aktaracağız. Çabuk internetin oraya geç. Çabuk. Hayır hayır hayır. Çabuk dedim. Tamam tamam. Allah. Sizin gelme, benim yanıma gelmenize gerek yok. Ben geldim. Aha işte Wi-Fi geldi. Hadi hadi. Evet. Şimdi bak söylüyorum. Buyurun. Ee, bunu hangi telefona aktarsın? Uga Buga adamın telefonuna aktarsın. Yaramaz çocuk yani. Tamamdır. Aktarıyorum. Aktarıyorum. Ay, yaramaz çocuk olmaz. Lütfen lütfen lütfen. Aktarıyorum.
Hayır.
Ay, aktarma. Lütfen lütfen sakin ol. Yoksa aktar aktarılmazsın. Sakin olmazsam aktarılmam. Tamam. Sakin olmayacağım. Ben de aktarmaya çalışıyorum.
Aa,
Aa, aa, yarım aktarıldı. Yarım aktarıldı.
çabuk aktar.
Hayır lütfen dur. Aa, çabuk çabuk. Lan sakin ol. Allah kafana sıkarım ya. Tamam. Tamam.
Aha. Görev başarılı, görev başarılı, yaramaz çocuklara aktarıldı. Oh. Tamam, şimdi buraya bir iş, işçi falan çağıralım, bu, buraları halletsin. O sırada yaramaz çocukların telefonu. Oh, Allah!
Hadi gel kardeşim. Ee, şöyle biraz sandbox oynayayım.
Aha, aha. Yaramaz çocuklar, yaramaz çocuklar. Aa, lan Melon, sen burada ne işin var? Sen son şeyde değil miydin? Asıl senin ne işin var? Sen, sen de e, bizim de, diğer çocuğun değil miydin? Ha, diğer çocuğun telefonu bozulmuş. Ben de ondan yaramaz çocukların oraya geldim. Beni öldürmesene. Ama işim bu. O silahı bana ver çabuk. Çabuk silahı bana ver. Hayır, vermeyeceğim, vermeyeceğim. Ver dedim. Allah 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 Allah. Vermeyeceğim. Silahım düştü. Oo, silah Allah bunu. Çıkaracağım sizi şu kır. Aa, kardeşim bak. Melon'la Pumpkin oyun oynuyor. Evet, oyun oynuyoruz yaramaz çocuk. Şu ver şu silahı. Al şu, alacağım şu silahı ya. Allah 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 Allah. Silah aldım. Şimdi birazdan alarm çalar. Ama şu play tuşunu da bozayım da. Bu orada şeyde acı çekmek istemiyorum. Şimdi yaramaz çocuklar beni öldürür. Ah. Aa, ne yapıyor? Play tuşunu kırıyor. Play tuşunu kırıyor. Ah. Ah. Aynı acıyı sana çektireceğim Pumpkin. Ah. İşte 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 böyle oluyor. Aa, play tuşu bozuldu, basılmıyor. Dur bakalım, oynat. Aa, Allah. Çocuklar yapmayın, yapmayın çocuklar. Bunlar da duymuyor beni ya. Hadi. Aa, çok güzel lan. Buradan oynasak aslında. Şu melonu mesela öldürsek. Hayır. Atıyorum şeye. Allah kaç. Allah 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 Allah. Allah. Ya. Öldürmek üzereyim. Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Kaçıyor mu? Allah. Şimdi işim bitti Melon. Allah. Dur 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 dur. Aha, aha. Play tuşu gitti. Play yok oldu. Play yok oldu. Oynatamıyorum bunu. Oynatamıyorum bunu. Aha, iyice gitti. Evet. Şu pumpkin'in şeylerini at. Hayır, atma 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 atma.
Aa, yok. Şunları at, kalanları at. Allah. Kolum gitti. Kolum gitti. Kardeşim kardeşim şurada bir tane Regrowth hilesi var. Onu at, onu at. Ama atarsak şey olur. At dedim. Atarsak iyileşir. Ana doğru lan. Allah. Anam. Ya kardeşim senin yüzünden iyileşti adam ya. Kolu kopmuştu ne güzel. Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Teslim falan olmayacağım. Silahım var lan. Ah, kaskına çarptı. Ah, ah. Gel buraya. Teslim ol, teslim ol, teslim ol. Teslim meslim olmuyorum. Ah, ah. Teslim olacaksın dedim sana. Teslim olacaksın. Ah, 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 ah. Teslim ol. Vaa, Aduke. Aa,
Ana kardeşim bak kavga çıktı burada.
Oh, sus yaramaz çocuklar ya. Ah. Vaktin geldi. Mermin de bitti. Ben Melon Sandbox'un yapımcısı Silizm. Ne? Nasıl yani? Şimdi öleceksin. Hayır. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Beni rahat bırakın artık. Yaşamak istiyorum. Aa! Aa! Aha. Aha. Lan. Melon Sandbox'un yapımcısını öldürdüm. Şimdi ne olacak? Şimdi ne olacak? Aa, bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Aa, iyice kıpkırmızı oldu. Ana kardeşim senin telefon kapanmış. Ben, ben basmayı unutmuşum. Su içmeye gitmiştik ya, telefon kapanmış. Ya basıyorum kardeşim, açılmıyor. Allah Allah ya. Olsun ya kardeşim, hep uçuyorsun ama bak.